Herkese merhabalar. Uzun bir ara vermiştik. Yaklaşık bir iki hafta falan sanırım. Videoyu çekememiştim çünkü çok hasta, yatak döşek hasta yani yatıyordum. Şu anda artık kendime geldim ve bir geziye çıktık. Gezi dediğim bir alışveriş. Klasik yani. Nereye gidersin hafta sonu? Klasik. Alışveriş yaparsın. Yanımda Göktürk var.
Merhaba. Yoldan gözümü ayırmıyorum.
Çok artist gözüküyor. <laughs> Aynen, ayırmamalısın zaten. Evet, şimdi böyle bakalım bakalım neler var diye. Forever 21, Sephora falan gezeceğiz. Daha sonra sizlerle oralarda görüşürüz. Bay bay. Evet, şimdi bir şey deniyoruz. Siz artık yorumlar kısmında bana yazacaksınız. Çünkü Göktürk ben ne zaman şapka taksam olmadı deyip <laughs> bana bayağı bir böyle kızıyor falan. Kızmıyor da hani yakıştıramıyor. Ne diyorsunuz? Ben çok istiyorum böyle bir şapka. Bir türlü alamadım. Çünkü hep Göktürk'le çıkıyoruz. Göktürk diyor ki bunu takamazsın hiçbir yere. Ne diyorsunuz? Takılır mı? Bence takılır, gayet de güzel olur ya. Bu birinci olsun.
<laughs> O bu çok güzel oldu.
Bu büyük oldu.
Bu inanılmaz oldu ya.
<laughs> Bu büyük oldu. Bu iki diyoruz. Tamam mı? Bu üç. Bir tane de şurada gördüm. Gel. Bu da dördüncü. Ne diyorsunuz? 1, 2, 3, 4. Geriye gidin şu anda. <laughs> Onlara bakın hangisi yakışıyor, hangisi güzel oluyor ya da Deniz sen bu işleri bırak. Bu şapkalar sana yakışmıyor canım, başka şeylerle uğraş diyebilir misiniz?
O zaman 5 yazın.
Ha, o zaman 5.
<laughs>
Hiçbiri ya da yazın. Tamam mı? Yanımızda sevgili Gökhan var. Bugün ilk defa vlogumda konuk oluyor ve de sevgili Gülistan var. Merhaba diyoruz.
Daha önce
Saçlarının bu arada güzelliği ya Rabbim. İnsan kıvırcık saç dolusu geliyor gördükçe. Evet.
fotoğraflar da vardı Instagram.
Evet, Instagram'da takip edenler görmüşlerdir.
Gökhan yoktu. Biz de zıplayıp fotoğraf vereceğiz bir tane.
<laughs> Kıskandınız değil mi? Bu arada ekrana getireyim ben zıplayıp fotoğraf çektiğimizi, çok güzeldi Gülistan'la.
Güzeldi. Instagram'da takip etsin.
Evet.
Evet, bugün şeydeyiz. Alışveriş yapıyoruz. Gösterdin mi? Göstermeseydin.
Göstermedim, göstermedim.
Tamam. Alışveriş yapıyoruz. Bugün Deniz hiçbir şey almadı.
Aa, şok şok şok.
<laughs> Onun için ben aldım bugün kendimize. İndirimden saat buldum.
<laughs> İndirimden aldık. Biz indirimciyiz yalnız.
Orada söyledim mi? Hayır canım. 899 dolara saat buldum.
<laughs> Nereden aldın? Forever 21'den.
Forever'dan
Şöyle getir gösterelim bir tane.
hayvan deneyi yapılmamış saat.
Evet.
<laughs> Öyle şeyler yapıyorlar ya.
Şöyle bir tane saat aldık. Gayet de ucuza aldık.
Aa, çok güzelmiş.
Tam böyle hani kullan, canı sıkılınca at gitsin değil mi?
Evet, buradan ben birkaç yerde gördüm. Kadınlar tanıdıkları erkeklere hediye almakta zorlanıyorlarmış. Bir, gidin böyle ufaktan bir saat alın.
Ama ucuz saat sevmez erkekler.
Ama böyle hayır canım, gidip yok Casio saat alın.
Sever mi Gökhan?
Ucuz olduğunu bilmezsen bir şey olmaz.
Yani ya saat alın ya da Gökhan bana katılacak mı bilmiyorum ama tıraş makinesi alın.
<laughs> Doğru mu?
Aa.
Erkekler tıraş makinesine para veremez.
Lafı da yedim bu arada yani.
<laughs>
<laughs> Tıraş makinesine para vermeye kıyamaz. Onun için hediye alırsanız çok mutlu olur.
Aa, çok
Bence de.
İnanılmaz mutlu.
mantıklı ya. Çok pratik.
Gerçekten.
Vallahi.
Bir tane böyle alın. Hem de buradan da arkadaşlara şey yapmış olarak.
Mesaj.
Biraz duy.
Tiyolar geldi kızlar. Hadi bakalım. Şanslısınız bugün.
Faydalı oldu bu yalnız.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlarımızla beraber kahvemizi şöyle göstereyim. İçerken muhabbet ediyoruz. Daha sonra tekrardan artık bilmiyorum ne yapacağız.
Bir şeyler bakarız.
Gezeceğiz. Sanırım MAC'e gideceğiz. Sevgili Gülistan MAC'ten bir şeyler almak istiyordu. Orada tekrardan görüşürüz artık. Bay bay.
Bay bay.
Birazcık garip bir açıda mıyız neyse.
Nereye bakalım?
<laughs> Şuraya bakmak lazım. Bu arada fark ettiyseniz gözlüğe geçiş yaptım. Fark etmişsinizdir kesin. Ay, bir yandan şeye girmeye çalışıyorum. Sephora'dayız şu anda. Birazcık sizlere gösterelim bakalım neler yeniymiş. Daha sonra artık devam ederiz tekrardan. MAC'e gideceğiz. Gideceğiz birazdan. Bunlar Hourglass'ın yeni farları. Şöyle gördüğünüz gibi. Az önce şu rujlardan denedik. Ve şu 4 numaraya bayıldık Gülistan'la beraber. Gerçekten çok güzel bir tonu var. Harika. Bu allıkları zaten meşhur biliyorsunuzdur. Becca'nın da şu aydınlatıcılarına da bayıldık. Hatta Opal Gülistan'ın favorisi oldu. Anastasia'nın da kontür paleti böyle. Aslında bunlar yeni sayılmaz artık ama ben ilk defa gösteriyorum. Şöyle hemen sizlere pigmentasyonunu göstereyim. Gayet güzel, yumuşacık aslında. Güzel gözüküyor. Ama ben ne aldım? Anastasia'yı almadım da neredeydi bakalım bir dakika. Şu gördüğünüz Kat Von D'nin kontür paletini aldım. Henüz kullanmadım. Umarım güzel çıkacaktır. Gayet güzel gözüküyor bu da. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi MAC'e geldik ve ruj deniyoruz. Sen hangisini deniyorsun şu anda?
Peach Blossom.
Peach Blossom. Şöyle durdu. Işıktan çok belli olmuyor ama bence gayet güzel oldu ama şu anda ben size denediğimi göstereyim. Bu arada rujlar çok farklı gözüküyor tenlerde. Evet. Ben Velvet Teddy'yi denedim. Çok güzel sürmemiş olsam da şöyle bir daha deneyeyim. Sol elimle. Velvet Teddy ben de merhaba, öldün mü canım? Neredesin? Mezarına mı gidiyorsun? <laughs> Tövbeler olsun. O şekilde bir görüntü veriyor. Halbuki Merve Özkaynağı 10 numara 5 yıldız değil mi? Değil mi? Velvet Teddy gerçekten çok güzel oluyor. Bir de Kinda Sexy. Bu arada Kinda Sexy şu anda Gülistan deniyor. Şimdi Velvet Teddy böyle. Ben beğenmedim. Evet, şimdi sildim. Fau'yu süreceğim. Hadi bakalım bu nasıl duracak. Dudaklarım çok kuru bu arada. O yüzden kusura bakmayın. Faux güzel oldu. Faux öbürüne kıyasla gayet, gayet güzel oldu. Şöyle geri gideyim.
Ben de Kinda Sexy'yi çok seviyorum.
Ne diyorsunuz? Kinda Sexy'yi ben aldım sonunda. Ondan çok güzel.
Aa, bu çok güzel.
Ondan sana verdim.
Hatta ben şundan daha çok beğendim.
Bakayım. Şöyle gel birazcık.
Güzel oldu, kinda sexy.
Hoş ya, sevdim ben bunu.
MAC'in rujları işte buraya geldiğimizde kendimizden geçtiğimiz doğrudur yani. Hangisini deneyeceğini insan şaşırıyor. Bu arada sizin en çok sevdiğiniz MAC rujunuz hangisi? Onu yazarsanız çok sevinirim. Bu da yeni koleksiyon. MAC is Beauty sanırım adı. Koleksiyonun rujları. Ve yine koleksiyondan görüntüler. Şu fırça mesela çok güzelmiş. Yumuşacık da harika. Sanırım bununla allık, highlighter, aydınlatıcı falan uygulanması güzel olabilir. Tekrardan merhaba. Şimdi de Cheesecake Factory'ye geldik. Bakalım neler seçeceğiz. Sizlere yemeği gösteririm. Gayet güzel. En sevdiğim yerlerden bir tanesi. Eğer Amerika'yı ziyarete gelirseniz illaki Cheesecake Factory'de bir yemek yiyin. Ama üstüne kesinlikle ve kesinlikle cheesecake tadın. Benim sevdiklerimden bir tanesi de Red Velvet Cheesecake. Öneririm kesinlikle.
Dur reklam moduna geçeyim.
Evet aynen. Dur ben şöyle geleyim.
Oo, yummy.
<laughs>
Ben böyle bir yemek yemedim. Eğer siz de böyle bir yemek yemediyseniz Cheesecake Factory'ye bekleriz. 888 88 88. Arayın, rezervasyon yaptım.
Süpermiş. Ve artık evimize geldik. Şöyle birazcık sitede yürüyüş yapalım dedik. Birazcık rüzgar çıkmış. O yüzden hızlı tutmak lazım.
O yüzden hemen gidiyoruz içeriye.
<laughs> Evet.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın diyorum. Artık bu videonun sonuna geldik. Ben de şimdi bu videoyu montajlamak için içeri giriyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendi olduğu gibi davrandığı zaman o insanı gerçekten çok severim. Ben onun sesini duymuştum ilk yüzünü görmeden önce. Böyle utangaç bir insandır ben çok fazla. Sarışın mı esmer mi? Esmer. Yaz mı kış mı? Yaz.